Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump emri verdi. A B D ordusu Yemen'in başkenti Sana ve Sada kentlerine yönelik saldırılar düzenledi. Husi hedeflerinin vurulduğu anlara ait görüntüler kamuoyuyla paylaşıldı. Onlarca kişi hayatını kaybetti, çok sayıda yaralı var. A B D Başkanı Donald Trump sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Yemen'deki Husileri vurma emri verdiğini duyurdu. Trump açıklamasında zamanınız doldu, saldırılarınız durmalı. Eğer durmazsa daha önce hiç görmediğiniz bir cehennem üzerinize yağacak ifadelerini kullandı. İran yönetimine de çağrıda bulundu Trump. Husi teröristlere verilen destek derhal sona erdirilmeli dedi. İran'a adeta gözdağı verdi. A B D halkını ve başkanını tehdit etmeyin uyarısı yaptı. Bunu yaparsanız geri dönüş sert olacak dedi. Saldırılardan sonra Yemen'deki Husilerden açıklama gecikmedi. Yapılan açıklamada Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırılarının karşılıksız kalmayacağı belirtildi. Yapılan açıklamada Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırılarının karşılıksız kalmayacağı belirtildi. İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçi'den yanıt geldi. Trump'a İsrail soykırımına ve terörizmine desteği sonlandırması çağrısı yaptı. Yemenli insanların öldürülmesini durdurun diyerek karşılık verdi.